Merhabalar, kanalıma ve bu yayına hoş geldiniz. Aslında herhalde hiçbirimizin yapacağımızı tahmin etmediğimiz bir içerikle karşınızdayız. Amerika karıştı diye bir başlığımız var. Amerika'da ne oluyor, bundan sonra ne olacak diye soracağız. Tabii dünden bu yana Amerika'nın başkentinde olanları takip edenler için onların malumu ama bu yayını daha sonra da izleyecek olanlara ben bir kısa özet geçmek zorundayım. Amerika'da ne oluyor? Seçim sonuçlarını kabullenmeyen Donald Trump başkentte bir Amerika'yı kurtaralım mitingi düzenledi ve o miting sırasında da kendi yandaşlarını, o yandaşlar içinde, destekçiler içinde ırkçı ve faşist olanlarını ne diyelim biraz yüreklendirdi Amerika'yı tırnak içinde kurtarmak konusunda ve ülke tarihinde görülmemiş görüntülerle karşılaştık. O gruplar kongre binasını bastılar, camları kapıları kırarak içeri girdiler. Ve hani hakikaten kürsüyü kucaklayıp kaçan mı ararsınız, temsilcilerin odalarını talan edenler mi ararsınız? Hayatını kaybeden 4 kişi olduğunu biliyoruz ve bir kaos hali oldu. Amerikalı meslektaşlarımız canlı yayını saatlerce şu soruyla beraber yaptılar. Bunlar gerçekten Amerika'da mı oluyor? Bunları biz mi yaşıyoruz? O şaşkınlığı gizleyemediler. Bütün dünyada izledi. Şimdi ne olduğu konuşacağız. Bundan sonra ne beklemek lazım konuşacağız. Dün bu olaylar yaşanmaya başladığı andan itibaren benim yorumunu, analizini merak ettiğim isimlerden biri Sayın Murat Yetkin. Yetkin Report'ta biliyorsunuz biz günlük olarak okuyoruz, onun analizlerini izliyoruz da aynı zamanda YouTube kanalından ama benim kanalıma da katılmayı kabul etti. Bu trafikte çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu. Benim için bir zevk yayınına katılmak. Teşekkür ederim çağırdığın için.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu dünkü yayınları izlerken o mecralarda beni en çok şaşırtan şey işte Amerika'daki meslektaşlarımızın bir hayret haliyle bu yayınları yapmalarıydı. Yani Amerikan demokrasisi için tarihi ve kritik bir gün, seçimle gelen ama seçimle gitmek istemeyen bir portre gördük ve bunun sonuçlarını gördük. Tabii onlar şaşkınlıkla izlerken dünyanın bir kısmı da inanıyorum ki böyle bir çekirdeklerini açarak, çekirdek çitleyerek, <laughs> mısır yiyerek izlediler. Değişik değişik tepkiler geldi ama ben size bir en başından temel soruyla başlayayım. Ne oldu Amerika'da?
Şu oldu çok özeti. Seçimle iş başına geldiği halde seçimdeki yenilgisini kabul edemeyen, seçimle gitmeyi hazmedemeyen bir lider ülkesini bu hale koydu. Yani işin en özeti bu. Yani bu böyle bir yeni bir eğilim başladı son 10 yıldır, 15 yıldır.
Dünyada giderek de artıyor bu. Bunlara İngilizce illiberal democracy deniyor. Yani özgürlükçü olmayan demokrasi. Hani demokrasi tanımıyla da efendim,
Kendine kadar demokrat. Kendine kadar demokrat.
evet, yani ben seçilene kadar her şey güzel olsun, demokrasi olsun ama ben gitme ihtimalim varsa olmasa da olur. Yani olmaması her şeyi yapalım, işte seçim kanunu değiştirelim, ne bileyim seçim kurullarını değiştirelim, onu yapalım, bunu yapalım, olmadı baştan yeni seçimi yenileyelim. Yani Georgia eyaletinde, şimdi bu son olayların çıkmasının bir nedeni Georgia eyaletinde ilk turda belirsizlik vardı, seçimi yenilediler. O ayın 5'inde oldu. O yenilenen seçimde ki zaten öncesinde bir rezalet çıktı. Trump'ın oradaki eyalet, yani Georgia eyaletini bir yetkilisini arayıp bana işte 11.800 oy lazım, bunu bulacaksınız filan diye bir feveranı var. Ama olmadı. Böyle şeyler ters tepiyor biliyorsun. Yani İstanbul seçiminde de gördük. Yani 13.000 farkla kazanmıştı Ekrem İmamoğlu. İtiraz edildi. İtirazdan sonra seçim yenilendi ve 800 bin oy farkla kazanıldı. Georgia'da aslında Cumhuriyetçilerin kalesi bir yer. Yani şimdiye kadar çoğunlukla Cumhuriyetçiler seçimi kazanmış. Fakat bu seçim yenilemesinde iki senatör çıkaracaktı. İkisini birden demokratlar çıkardı. Bu tabii bütün dengeleri değiştiren bir şeydi. Trump işte o senin de sözünü ettiği mitingi düzenledi. Amerika'yı kurtaralım. Ondan sonra nazikçe söyledin hani cesaretlendirdi diye. Yani hadi yürüyün dedi. Ben de geliyorum, orada olacağım falan dedi.
Kışkırttı. Gidiyoruz dedi.
Yürüyün dedi adamlara. Yani Beyaz Saray'ın önünden şeye yürüdüler. İşte zaten işte 1 kilometrelik yol, 1,5 kilometrelik kongre binasına, Kapitol'e yürüdüler. Şimdi ondan sonra da işte bildik yani hep beraber kimi mısır patlattı, kimi çekirdek çitledi, seyretti. Yani ama özet seçimle iş başına gelen bir siyasetçinin seçimle gitmeye direnmesidir. Yani tam özeti budur.
Peki, şimdi bugün konuşulanlara bakıyorum arkasından. Diyorlar ki bunun bir bedeli olur. Bu demokrasiyle ilgili bir süreç. Böyle bir bedel olur mu hakikaten? Ve böyle bir fatura olursa bunu kim öder? Öder mi?
Şimdi ödeyeceklerin başında tabii ödemesi gerekenlerin başında Trump geliyor. Zaten o şeye başladıktan sonra, yani o kırıp dökme işleri başladıktan sonra kongrede, yani sadece kırıp dökme değil, işte ateş açtılar. Ondan sonra mesela bir noktadaki bir şeyde bayrak direğinde Amerikan bayrağını indirip Trump bayrağı çektiler filan. Şimdi bir parantez açalım Duygu lütfen. Yani bunların onda birini diyelim siyahiler, diyelim Latinler, diyelim Müslümanlar falan yapmış olsaydı var ya, yıkılırdı ortalık. Yani hani ya dur, dur ihtarıma uymadı diye arkasından sırtından siyah gençlerin vurulduğu bir Amerikan demokrasisinden söz ediyoruz aynı zamanda. İşte en son bu çıkan George Floyd olaylarında filan adamı kaldırımda resmen nefessiz bıraktı, öldürdü polis. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Trump destekledi çünkü, yani böyle yapacaksınız işte filan dedi. Şimdi burada artık tamamen lime lime dökülen bir şeyden söz ediyoruz. Yani dün Trump'ın geri adım atması, işte insanları geri çağırması yanıltıcı olmamalı. Yani Biden'a burada büyük iş düşüyor. Yani ne yapmalı, ne yapılacak diye sorduğun için söylüyorum. Çünkü Biden seçim kampanyası boyunca dedi ki ben içeride, Amerika'nın içinde işte bu hukuk devleti ilkesinin zedelenmesi ve kurumların zedelenmesine, çünkü Trump her şeyi kafasına göre şahsi yapan bir arkadaşımız. Ondan sonra onu yapıyor, bunları bir tamir edeceğim dedi. Bunları onaracağız. Bir de dedi dışarıda da artık öyle dedi. İşte insan haklarına saygısız, diktatörce, otoriter filan davranan yönetimlerle şey yapmayacağız. Ben dedi bir şey yapacağım dedi. Uluslararası Demokrasi Konferansı düzenleyeceğim dedi.
Hı hı.
Şimdi Biden'ın işi iki misli zor artık. Çünkü bir an önce bu şeyi, lekeyi temizlemek zorunda. Yani kongre baskını lekesini temizlemek, orada sorumluların cezasız kalmamasını, tabii o değil yargı da aynı zamanda Amerikan yargısına da iş düşüyor. Bunları sağlamak, bunları göstermek zorundalar. Çünkü göstermediği zaman dünya yani gülecek, ya sen kendine bak kardeşim, bana ne akıl veriyorsun? Sen diyecek dünyanın en koyu, en kötü diktatörlüklerinden biri olan Suudi Arabistan'a sırf petrol parası yüzünden bu kadar taviz veriyorsun, şey yapıyorsun, başımıza çıkartıyorsun adamları. Sen önce bir ona bak filan diyecekler. Dolayısıyla Biden'ın bir an önce ve Amerikan yargısının işte 20 Ocak'ta devralacak görevi, ki hatta şeyi söyleyenler de var bugünkü tartışmalar, ya beklemeyelim bu adam 10 günde yine bir çılgınlık yapar, bunu görevden alalım filan diye.
O kadar sürmez bile diyenler var, değil mi?
Ama sokağa çıkma yasağı ilan edildi o görevi devredene kadar. Yani böyle bir durum var. Dolayısıyla elini biraz çabuk tutup hukuk devletinin işlediğini önce bu kongre baskını olayında göstermek zorunda yeni Amerikan yönetimi.
Bu arada gelen sorulara da bakıyorum. Evet, hayatını kaybedenler oldu diyor. Şimdi bir izleyicimiz Özgür Bey demiş ki hayatını kaybedenlerin olduğu, yaralananların olduğu bir dünyada bunu hani insanlar çekirdek çitleyip seyretti demek ne kadar doğru bir yorum değil. Yani bu insanların eğlendiği varsayımı değil burada. Pek çok ülkeden şöyle bir yorum geldi Özgür Bey.
Hayır değil.
Belki hani Murat Bey siz açıklamak istersiniz orada ne demek istediğinizi ve neyi kastettiğinizi. Kimsenin eğlendiğini düşünmüyorum.
Yo, sen söylemek istiyorsan söyle canım. <laughs> Sen söylemek istiyorsan söyle.
Ya ben şunu kastettim. Pek çok ülke demokrasi sohbetinde Amerika'nın ne diyeyim dahlinin olduğu süreçlerle ilgili pek çok ülkedeki insanlar ya işte bakın demokrasi böyle oluyormuş, burada da oluyormuş gibi bir merakla izlediler demek istiyoruz. Yani insanların ölümünden, başka insanların eğlendiğini
Şu var, şu var. Onun bir adım ötesinde Özgür Bey'in sorusunu cevaplandıralım. Almanca bir deyimi kullanacağım. Yani izah edeceğim sonra. Schadenfreude diye bir deyim var. Schadenfreude Almanca'da başkasının üzüntüsünden ya da felaketinden haz duymak, memnuniyet duymak. Bu günlük kullanımda şey de olabiliyor. Hani böyle timsah gözyaşı şeyinde vah vah filan deyip aslında içten içe çok sevinmek filan. Şimdi ben bu olayları izlerken, yoksa tabii ki orada insan öldürülmesinden memnun olacak halimiz yok canım. Yani öyle bir şey akla bile gelmemeli. Fakat ben izlerken ben de olayları bir gazeteci olarak şeyi düşündüm bir anda. Ya şimdi Putin nasıl izliyordur bunu? Rusya Devlet Başkanı ya da Çin Devlet Başkanı Xi bunu nasıl izliyordur? Muhammed Bin Salman nasıl izliyordur? Daha geçen hafta artık tam demokratik ülkeler listesinden çıkartılan Avrupa Birliği üyesi Macaristan'ın başındaki Viktor Orban nasıl izliyordur mesela bunu? Yani bence yüreklerinin yağı eriyerek izliyorlardır. İşte bize şimdiye kadar Amerikan dersi veren şey diye. Bakın Türkiye anında tepki verdi. Dışişleri anında tepki verdi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop biraz sonra ama o da çok kısa bir süre içinde tepki verdi. Fakat Amerikan televizyonları o kadar ülke arasından Türkiye'nin tepkilerini böyle cımbızlayıp alıp çıkardılar. Neden? Çünkü bu tepkilerde aslında birazcık hafif nasıra basma vardı. Yani işte tarafları itidale, diyaloga ve sorunu demokratik zeminlerde. Ya taraflar, şimdi taraflar dediğiniz zaman yani bir tane seçim sonucunu kabul etmeyen bir başkanın kışkırttığı güruhun parlamentoyu baskısı, yani bunu taraf mı diyoruz? İkincisi savunanlar da tabii mecliste olanlar. Ama buradaki şöyle bir şey de var. Yani böyle hani nasıra basma dedim ya, 15 Temmuz sonrası Amerika'dan gelen açıklamalar aynen böyleydi.
böyle hani mukabele dili gibi mi?
Yani adeta
Trump'ın açıklamasına baktım. Hani endişeyle takip ediyoruz demiş. Gerçi o daha ziyade Avrupa Birliği'nden geliyor endişeyle, kaygıyla ama hani biraz bu açıklamaların benzeri iade edildi gibi mi?
işte evet, yani böyle bir nasıra basma şey, bak sen bana söylerken iyiydi değil mi? Gibi bir şey var. Yani çünkü hakikaten böyle yaptı Amerika. Yani işte darbe oluyor ya, parlamento bombalanıyor, Cumhurbaşkanını kaçırmak istiyorlar. Orada adamlar efendim itidalle davranın, işte bilmem şunu yapın, bunu yapın, diyalogla çözün. Yani darbe oluyor yahu, nereyle diyalogla çözeceksin? 275 insanı öldürmüşler yani gibi yani ve burada yalnız acı olan, bizim açımızdan acı olan, bunu şey diye verdiler. Yahu Türkiye bize demokrasi dersi veriyor, ne duruma düştük diye. Hani bizde de bazen böyle ters giden bir şeyler olunca bizim siyasetçilerimiz de sanki onlar insan değilmiş gibi, ya Uganda'da bile bilmem ne oldu filan işte filan derler ya. Bunun gibi adeta şey işte Türkiye bize demokrasi dersi vermeye kalktı, bu duruma düşürdünüz bizi filana getirdiler yani. Bu da tabii işin acı bir boyutuydu.
Şimdi yorumlar için çok teşekkür ederim. Gelen soruları da peyderpey sormaya çalışacağım. Benim şöyle aklıma gelen bir soru var. Trump'ın görevinde ikinci yılı öyle zannediyorum. Ben bir mesleki bir konferans için Amerika'dayım. Bir salon dolusu meslektaşla sohbet ederken en merak edilen ülke Türkiye olduğu için en merak edilen gazeteci de benim. Ve diyorlar ki işte neler yaşıyorsunuz, işte basın özgürlüğü, baskılar, şunlar bunlar, işte peki biz ne yaşarız? Ben böyle aklıma gelen bir iki işte yaşadığımız, tecrübe ettiğimiz şeylerden anlattım. Dedim ki, şu olur mu? Olmaz dediler. Neden dedim? Bizde anayasa var, kurumlar var dediler. Bir başka senaryodan bahsettim. Peki şu şu olur mu? Yani işte bir başkan kurumları kapatabilir mi? Gazetecileri işsiz bırakabilir mi? Böyle bir, o da olmaz. Niye? Bizde anayasa var, kurumlar var. Anayasa var, kurumlar var. İşte şimdi bu anladığım kadarıyla kurumların sınandığı bir gün oldu. Bundan sonra bu kurumlar ne yaparlar? Bunun fazlasını görür müyüz yoksa buradan geri adım mı bekleyelim?
Şimdi siyasette, ekonomide hiçbir zaman geriye dönüş olmaz yani. Eskisine dönüş olmaz. Başka bir şeye doğru evrilme olur. Yani bu artık yani Trump'ın düzeni, Trumpizm diye bir deyim de çıktı artık biliyorsun. Yani Trump'ın düzeni olmaz ama bunu değiştirmek zorundalar. Ha yerine gelecek daha iyi mi olur, daha kötü mü olur bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü zaman değişiyor, ekonomiler değişiyor. İşte bir Covid diye faktör var örneğin. Covid diye Trump, bakın söyleyeyim, eğer Covid'e karşı bu kadar gaddarca, acımasızca duyarsız olmasaydı Trump seçimi kazanabilirdi.
Seçimi kazanabilirdi Trump. Yani tamamen Covid yüzünden aslında kaybetti. Yani Covid'de insanlara ya şey diye dalga geçti. Çamaşır suyu enjekte edin damarınıza filan diye Biden çıktı, sakın ha şaka yapıyor filan diye güya onu korur gibi şey yaptı. Yani bu kadar duyarsız Amerika bu salgınla en kötü başa çıkabilen ya da başa çıkamayan ülke oldu. Sağlık yapısının nasıl döküldüğü ortaya çıktı falan filan, her neyse. Ama Trump şu anda başkanlığının ikinci döneminde olabilirdi. Şimdi bir Covid gerçeği var. Ekonomilerin bambaşka yeniden şekillenişi var. Bakın Davos toplantıları yapılamadı, Dünya Ekonomik Forumu. Belirsiz bir tarihe ertelendi. Münih Güvenlik Konferansı toplantıları yapılamadı. Bunlar dünya ekonomisine ve siyasetine yön veren kişilerin bir araya geldiği organizasyonlardı. Bunlar yapılan. Şimdi eskiye dönüş olmaz, onu söylemek istiyorum. Yeni başka bir şey çıkacak. O çıkacak şeyin, yani illa reform deyince değişimin iyi olduğunu göstermez. Değişim kötüye doğru da olabilir. Göreceğiz.
Bu arada tabii size de çok soru gelmiş. Tespitlerinize katılan izleyicilerimiz çoğunlukta. Bizim de bir reform paketi vardı, ne oldu o diye sorarlar. Bugün için o kadar yoğun ki Murat Yetkin'in takvimi, bir kısa yayın sözü aldım. Umuyorum uzun uzun yayınlarda yapacağız ama ben peyderpey soruları da göstermek istiyorum. Tabii şey de çok konuşuldu ya, yani işte seçimle gelmek ama seçimle gitmemek meselesi. Kim olduğu belli olmayan tuhaf tuhaf tiplerin ellerinde silahlarla çok güçlü bir kurumu aslında işgal edebilmesi gerçeği. Bir tarafı da yani dehşet verdi ve korkuttu her ne olursa olsun. Yani bütün dünyadaki bu eğilime baktığınızda bu adımı nasıl okumak lazım? Bir anlamda bir faşizmin bayrak açması gibi bir tarihi kare.
Bir Amerikalı meslektaşımızın tweetini okudum. Adını şu anda hatırlamıyorum. Birkaç saat oldu. Dedi ki dünyanın güvenliğini sağlamak için 750 milyar dolar bütçe ayırıyoruz ve kendi parlamentomuzu, kendi kongremizi koruyamıyoruz. Durumumuz budur dedi. Şimdi bence çok şeyi özetliyor. Ama o izleyicinin sorusunu da havada bırakmayayım, kısa da olsa cevaplayayım. Reform dediğimiz gibi işte ekonomik ve yargı reformu, Cumhurbaşkanı'nın söz verdiği reformlar. Aslında bunun daha temel olanı yargı reformu. Zaten TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu toplantısında Tuncay Özilhan'ın konuşması çok önemli bir konuşma. Orada da diyor ki yani tamam, bu Tedbirler, şimdi Covid'e karşı tedbirleri alalım ama esas Türkiye'nin ekonomisini düzene sokacak olan yargı reformudur. Şimdi bu reform dediğim gibi değişim demek, yeniden şekillendirme demek değil mi? Kelime anlamıyla yeniden şekillendirme. Şimdi bu iyiye doğru mu olacak, kötüye doğru mu olacak? Umalım iyiye doğru olsun. Umalım daha demokratik, daha yargı bağımsızlığına önem veren, daha yargı tarafsızlığına önem veren bir hal alsın. Çünkü bu sadece bizlere, gazetecilere, insanlara, genel olarak işi yargıya düşenlere değil, ekonomiye de iyi gelecek.
Peki, hemen bir son soru daha, sonra benim de bir son sorum daha var. Şimdi demişler ki dünyanın artık yeni komiserleri var. Belki polis ya da asker güvenlik güçleri o anda müdahale edemediler ama sosyal medya Trump'ın daha fazla tweet atmasını, daha ileri gitmesini bir şekilde önledi. Bunun nasıl sonuçları olur ya da bu hamleyi nasıl buldunuz?
Bu yani iki ucu keskin, iki yanı keskin bıçak bu. Şimdi bir yandan bakıyoruz, diyoruz ki işte ah oh bak susturdu adamı. Değil mi? Facebook ve Twitter adamı susturdu. Ne kadar güzel oldu bu, yoksa işte daha fazla bir şey yapacaktı, zarar verecekti. Güzel. Peki Facebook ve Twitter bu kadar herkesi susturabiliyorsa, Amerikan başkanı dahil, yarın seni de beni de bu soruyu soran arkadaşı da susturabilir. Yani şimdi sosyal medya nasıl şey yapılıyor, nasıl hani bir özgürlük alanı olarak tanımlanıyor değil mi? Şimdi bütün hükümetler az ya da çok oranda çağımızda medyayı kontrol altında tutuyorlar, baskı altında tutuyorlar. Bu ülkede şu kadar, öbür ülkede bu kadar ama tutuyorlar. Tamam mı? Ve sosyal medyada insanların biraz nefes aldıkları, hiç değilse kendi çevrelerine seslerini duyurabildikleri ya da kendilerini izleyenlere seslerini duyurabildikleri bir yer. Bunun da artık olmayabileceğinin başlangıcı oldu bu. Yani ki hemen arkasından bugün Facebook bütün verileri paylaşacağını artık sistemle ilan etti. Yani hani daha önce yine bir takım mesajlar gördüm işte sanki daha önce etmiyormuş gibi falan diye. En azından resmen etmiyordu. Şimdi artık Facebook'a giren herhangi bir insan dünyanın neresinde olursa olsun oradaki bilgilerinin zaten Amerikan devleti tarafından, Amerikan devletinin bütün kurumları tarafından, işte bunun içine yargıda, polisiyede neyse işte hepsi dahil kullanılacağını otomatik olarak kabul etmiş oluyor. Yani bir itiraz etme hakkı yok. Çünkü adam dedi ki ben paylaşacağım.
Peki, şimdi benim de bir sorum var demiştim ya, aslında dün akşam yaşanan fotoğrafı görünce bu darbedir, kalkışmadır, darbe girişimidir yorumlarını çok duyduk. Hatta sosyal medyaya girin bakın, en sık kullanılan etiketler her iki dilde de darbe etiketi. Tam bu noktada şimdi bu bir darbe girişimi mi diye soracağım ama asıl sorum şu, tam bugünlerde sevgili Murat Yetkin'in Meraklısı için Darbeler Kitabı diye bir kitabının olması, yani komplo teorilerini çok seviyoruz. Sürpriz mi değerli izleyenler diyorum. Biraz reytingini de arttırmak için yayının. Çok henüz yeni çıkan, taze çıkan bir kitap değil mi Murat Bey?
Evet, bir hafta 10 gün falan oldu. Şimdi şöyle ben anlatayım hikayesini.
Lütfen.
Bu üst akıl var ya, Illuminati falan.
Evet, şöyle göstereyim.
Onlarla benim özel bağlantılarım var. Onlar bana dediler ki şey olacak, işte Amerika'da böyle bir darbe girişimi olacak. Sen hemen otur yaz. Ben oturdum hemen bir haftada bu işte kaç sayfaydı unuttum. Kitabı 350 sayfalık kitabı yazdım ve böylece bu darbe girişimi olduğunda, ya tabii şaka yapıyoruz yani, şimdi inanan da çıkar ha.
Ben hemen bakayım şuradan.
Ya 2 yıllık falan bir çalışma bu. Yani bunu bu meraklısı için serisinden şöyle bakalım. Daha önce Entrikalar kitabı ve Casuslar kitabı çıkarmıştım.
Üçüncü kitap. Casuslar.
Evet.
Ben de biri imzalı, kalan ikisi yazarın imzasını bekliyor. Şuradan da göstereyim. Henüz ortalarındayım. Ama bir Başkadır dizisinde o çok kullanılan bir replik var ya, yani lafı eviriyorsun, çeviriyorsun, hop gene bir noktaya getiriyorsun diye. Sizin de ben inanamıyorum yani o adam oraya nasıl bağlandı, o iş oraya nasıl bağlandı, hayretler içinde okuyorum. Herkese de tavsiye ediyorum.
Evet, yani bu işte şimdi de bu darbeler kitabını çıkardık. Burada şunu söylemek istiyorum. Bu şöyle bir kitap bekliyorsa burada okur, yani onu bulamaz. Yani efendim şu saatte kalktılar, sabahleyin hazırlandılar, darbe yaptılar. Bu yok. Ama bunun bir adım, iki adım derininde olan bir şeyler var. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'yi ilgilendiren pek çok darbe de etrafta oluyor. Yani ne bileyim mesela okurun ilgisini çekecektir. CIA 1947'de kuruluyor. 48'de ilk dış operasyonu İtalyan seçimlerine mücadele, 1949'da ilk darbesi Suriye ve Suriye'de Türk kökenli Cumhurbaşkanı devrilip yerine Kürt kökenli Genelkurmay Başkanı getiriliyor filan. Yani bunları ilginç şeyler var. Yani Türkiye'yi birebir etkileyen şeyler var. Ama genel bir bakışta kitapta şöyle bir öz eleştiri de yapıyorum. Yani bunu da bulur meraklıları Duygu. Ne kadar naifmişim dedim yani.
Çünkü bu darbe girişimi 15 Temmuz olmadan önce işte yurt dışından gelen meslektaşlar oluyor, bilmem diplomatlar oluyor, profesörler oluyor filan, soruyorlar ne oluyor, ne bitiyor ve konu bir şekilde Türkiye'deki darbelere geliyordu. Ben de büyük bir özgüvenle artık Türkiye'de onlar böyle şeyler olmaz, geçin efendim demokratik, ne kadar saf olduğumu şimdi anladım. Bu tehlike hep vardır. Dolayısıyla bu tehlikeyi hep varmış gibi düşünmek lazım ama bunu karşılamanın yolu Amerika'da da görüyoruz. Dünyanın başka yerlerinde de görüyoruz. Bunu şöyle bir laf vardır, reklam sloganıdır. Daha fazla güvenlik sizi daha güvenli kılmaz. Daha fazla güvenlik sizi daha güvenli kılmaz. Daha güvenli olmanın yolu daha fazla şeffaflık, insanların yönetime daha fazla katılacağı, onu benimseyeceği, efendim refahın daha adil dağılacağı, zenginliğin daha adil dağılacağı, herkesin sağlık, eğitim, adalet hizmetlerinden eşitçe yararlanabileceği bir sistemi kurmakla daha güvenli olur insanlar. Aksi takdirde yönetimler daraldıkça, daha oligarşik yapılara dönüştükçe kapanır. Siz zannedersiniz ki ben kendi kalem içinde çok mutluyum ve güvenliyim. Sızmalar kolaylaşır. Çünkü şeffaflık yok. Hesap sorma, hesap verme mekanizması olmaz. İşte Fethullahçıların olduğu gibi sisteme çok daha kolay sızabilirler. Orada yollarını bulup kendi örgütlenmelerini kurabilirler. Yani bu sadece Fethullahçılar diye için söylemiyorum. Yani her şey için. Dolayısıyla hep tehlike vardır. Tehlikeyle başa çıkmanın yolu da içe kapanmak, daha fazla güvenlikle bu işi götürmek değil, güvenli olmak için daha şeffaf ve demokratik ve özgürlükçü olmaktır.
Bu çok güzel bir son söz aslında ama siz söylerken aklıma gelen bir başka soruyla bitirmek istiyorum. Bu tehlike her zaman vardır dediniz. Her ülke için var mıdır? Örneğin Amerika'daki
Her ülke için olduğunu dün gördük. Değil mi? Yani dün gördük. Oradaki bir tane göstericiyi yakalamışlar. Şeyde işte Twitter'da gördüm. Kadın bağırıyor. Polis beni itti, polis beni itti filan diyor. Nasıl itti diyor orada muhabir. İşte ben diyor içeri girecektim. Niye içeri giriyorsun diyor. Devrim yapıyoruz biz diyor. Yani öyle bir şey değil. Bu diyor bir devrim diyor. We are storming the Congress. Ya, şey yapıyoruz, baskın yapıyoruz diyor. Yani bu bir devrim diyor filan. Yani şimdi tabii devrim, darbe, karşı darbe hepsi siyasi hayatta, ekonomik hayatta, hayatlarımızda kırılmaları gösteren, kesintileri, alt üst oluşları gösteren şeylerdir. Dolayısıyla koşullara bağlı olarak her ülkede, her rejimde, her dönemde bu oluyor. Milattan önce 44 yılından bir örnek var kitapta. Onu da söylemeyeyim burada, okumak isteyen okusun.
Peki yine 20 dakika milattan önce 4.
Bir darbe yani. Önemli bir insana bir darbe. 44.
Milattan önce 44'te darbe girişimi mi?
44 yılında.
Kendisi mi?
Hayır, bayağı darbe ve suikastle sonuçlanıyor. Ama sonra darbecileri de hallediyorlar.
Peki bu kitabı hızlıca bitireceğiz. İmzasını sonra alacağız. Çok teşekkürler Murat Yetkin. Soramadığım sorular için çok özür dilerim. Az önceki tabii bu Illuminati çıkışınıza büyük oyunu bozduk şu an. <laughs> Yorumları çok gelmiş. Sıkça kitap.
Ne gelmiş, ne gelmiş bir daha duymadım.
Vallahi diyorlar ki oyun büyük yeğenim diyen bir izleyicimiz var. Büyük oyunu bozduk diyenler var. Diyorlar ki bu aslında hani bir tılsımlı kitap falan gibi tanıtımları var. Böyle olsa sonuçlara etkisi olur mu? Maalesef Murat Bey o kadar bu konularda tevazu sahibi. Biz bir kitap yazdığını hani güçlükle Allah'tan takip ettiğimiz için öğreniyoruz sağ solu. Kendisi paylaşmıyor bile ama ben bu üçlüyü, en sevdiğim üçlü, üçlemeyi okumanızı isterim. Devamı var mı diye de sorayım mı? Hani meraklısı bundan sonra neyi okuyacak?
Olabilir. Olabilir.
Güzel. Onun yayınında beraber yapmak ümidiyle o zaman.
Tamam.
Bu yoğun tempoda katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Değerli analizleriniz bizim çok kıymetli.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Eyvallah.